Herkese yeniden merhaba. beşinci sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı yeni bir yazılı videosuyla karşınızdayız. Bir önceki yazılı videolarımızı kanalımızda bulabilirsiniz. Haydi ilk sorumuzla başlayalım. Evet. Aşağıda verilen cümlelerin hangi duyguda olduğunu verilen kelimelerden seçerek örnekteki gibi yazınız. Mesela, ah nerede o eski bayramlar? Bu özlem içeren bir cümle, özlem yazmışız. Şöyle yapalım, biz numara verelim. Tahmin bir, pişmanlık iki, şaşırma üç, ee, özlem dört zaten. Özleme dört diyelim. Öneri beş, plan yapma altı. Bu şekilde numaralarını yazalım. Keşke annemin sözünü dinleseydim. Bu bir plan yapma, öneri, özlem, şaşırma ve tahmin değil, değil mi? Burada bir pişmanlık var. O zaman buraya iki yazacağız. Tabii siz sınav kağıdında böyle yapmayın. Başarılı olmak için ders çalışmalısın. Burada bir öneri var, değil mi? Öneriyor, ders çalışmayı öneriyor başarılı olmak için. Buraya beş diyelim. Bulutlar toplandı, yağmur yağabilir. Ama yağmaya da bilir, değil mi? Güneş açabilir tekrar. Bu bir tahmin cümlesi. Bir yazalım. Tahmin. Gelecek ay tatile çıkacağız. Burada bir plan yapım, yapma var. Öyle bir plan. Gelecek ay tatile çıkacağız diye. Ansızın beni görmesin mi derken de bir şaşırma cümlesi var. Buraya da şaşırma diyeceğiz. üç diyebiliriz. Bu şekilde boşlukları doldurduk. Evet, aşağıda anlamları ve deyimleri doğru bir şekilde eşleştiriniz. Bakalım, sabretmek, gücü tükenmek, oyuna gelmek mi, gözüne girmek mi, sinek avlamak mı, daldan dala konmak mı, bardağı taşırmak mı? Sabretme, gücü tükenmek artık nedir? Bardağı taşırmak, değil mi? Şöyle A diyeceğim buna. Çok sık düşünce ya da konu değiştirmek. Yani daldan dala konuyorsun, bir türlü sabit durmuyorsun yerinde, tek bir şey düşünmüyorsun, sürekli bir şey değiştiriyorsun. B diyeceğim. Aldatılmak, tuzağa düşürülmek, yani oyuna gelmek, kandırılmak anlamında. Satış yapamamak, boş boş oturmak, yani sinek avlıyoruz sıkıntıdan artık de anlamında sinek avlamak. Birinin sevgi ve ilgisini kazanmak, bu da gözüne girmek, birine, birinin gözüne girmek, yani ona karşı size duyduğu, onun size duyduğu sevgi ve ilgi diyebiliriz. Bu şekilde C, E, D, B, A şeklinde harflendirebiliriz. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki kelimelerin eş ve zıt anlamlarını örnekteki gibi yazınız. Bakalım. Görev, şey hatırayla başlamış. Hatıranın anı, görevin eş anlamlısı nedir? Yazalım şöyle. Vazife, Sene. Nedir eş anlamlısı? Yıl. Kelime. Nedir eş anlamlısı? Sözcük. İcat. Biraz kötü yazıyorum ama olsun. İcat nedir? Bir icat yapmak. Buluş. Şöyle yazalım. Şehir. Eş anlamlısı ildir. İl diyeceğiz. Şimdi zıt anlamlarına geçiyoruz. Tazenin bayat. Gencin zıt anlamı nedir? Yaşlı. Acının zıt anlamlısı nedir? Tatlı. Sadece söylesem de olur ama yine de böyle yazalım. Boşun nedir? Dolu zıt anlamlısı. Ucuzun pahalı. Şöyle yazalım. Siz de bir sonrakini düşünün. Bu sıralarda ustanın nedir? Acemi. Bu şekilde yazabiliriz. Bu şekilde eş ve zıt anlamlarını yazmış olduk. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, aşağıdaki tabloda geçen cümlelerde altı çizili kelimenin hangi anlam olduğunu örnekteki gibi işaretleyiniz. Hemen işaretlemeyi alayım o zaman. Büyük sözler etmek sana göre değildir. Bir söz büyük olamaz, değil mi? Onun için mecaz anlam. Matematik dersinde üçgenleri öğrendik. Üçgenler matematik alanı ile ilgili bir kelimedir. O zaman terim anlam derim. Gururu kırılınca ne yapacağını bilemedi. Normalde gurur kırılacak bir şey değildir, değil mi? Burada bir deyimden bahsediyor. Gururu kırılmak. Yani mecaz diyeceğiz. Arkadaşımın bir tane defter alıp geldi. Defter gerçek anlam, bir mecazlık yoktur. Kara haber bir anda tüm köyde duyuldu. Bir haber kara olamaz, rengi olamaz, değil mi? Onun için bu da kötü haber anlamında mecaz anlam diyeceğim. Bu şekilde tabloyu dolduracağım. Diğer soruma geçtim. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi noktalama işareti getirmelidir? Aslı, Mehmet evden çıktı. Nereye gitti? Aslı, virgül gelsin. Mehmet evden çıktı. Nokta, değil mi? Nereye gitti? Aslı'ya soruyorlar. Aslı, Mehmet evden çıktı. Nereye gitti? O zaman virgül nokta soru işareti diyeceğiz. Cevabımız A seçeneği olacak. Diğer soruma geçtim.
Bu metinde aşağıdaki ifadelerden hangisine değinilmemiştir? İshak Paşa Sarayı Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde yer almaktadır. bin altı yüz seksen beş yılında yapımına başlanan saray bin yedi yüz seksen dört yılında da bitirilmiştir. Ayrıca bu sarayın en önemli özelliği ilk kalorifer sistemi kurulmuştur. Hatta bu saray Doğu Beyazıt ilçesine beş kilometre uzaklıkta bir tepe üzerine kurulmuştur ve içerisinde cami, divan, harem gibi yerleri de bulunan bu saray yüz on altı odalıdır. İçerisinde neler bulunduğunu söylüyor, değil mi? Cami, divan, harem diyor. Sarayın nerede ve hangi ilçede yer aldığı? Evet, Doğu Beyazıt ilçesinde. Doğru. Sarayın en önemli özelliği ne olduğuna burada da diyor. En önemli özelliği ilk kalorifer sisteminin kurulması ama sarayı kimin yaptığı da belli değil. Cevabım Denizli olacaktır. Diğer soruma geçtim. Hangisinde sayıların yazımı doğru değildir? yirmi dört yaşında işe başladı. Sayılar ayrı yazılır. Doğru. Üç taş oynamak için arkadaşını çağırdı. Bu artık bir oyun ismi olduğu için birleşik yazılır. Doğru. Çocuklar ikişer adet şeker almış. Üleştirme sayıları her zaman böyle yazıyla yazılır. Bu da doğru. Girdiği denemede beşinci olmaya başardı. Beş inci. İ nerede? Yazılmamış. Cevabım Denizli olmalı. Diğer soruma geçtim. Hangisi öznel bir cümle değildir? Sıcacık bakışıyla kuşlara bakıyordu. Bir öznel, bir kanıtlanabilecek bir açısı yok. O zaman nesnel değil, öznel. Bilgisayarı ustalıkla kullanıyormuş. Yine öznel. Sözcükleri özenle seçmeye çalışıyor. Bakın bunlar, bu kelimeler. Öznellik katmış cümlelere. Dün hastaneye gidip tedavi oldu ama burada herhangi bir öznellik yok. Herkesçe bu aynı kabul edilebilecek bir durumdur. Cevabım Denizli olmalı. Evet, hangisi amaç sonuç cümlesidir? Başı ağrından okula gitmedi. Sebep sonuç. Eğlenmek için parka gidiyormuş. Amacı eğlenmek. Tamam, amaç sonuç. Dersini bitirirsen dışarı çıkarız. Koşul sonuç. Küstüğü için kimseyle konuşmuyor. Bu da sebep sonuç olmalı. Cevabım B seçeneği olacaktır. Evet, verilen kelimelerde yaşanan ses olayı, olayı sırasıyla hangisine verilmiştir? Gitmiyor, yani aslında gitmiyordur, değil mi? Burada bir daralma var. O zaman şunu eledim zaten. Şıkkı. Burada bir ün şık ı normaldir. K harfi türüyor. Düşme de yok. A ve C kaldı. Minicik, minikcik aslında. Burada bir tane K harfi olmalı. Biz de buna düşme deriz. O zaman daralma, türeme, düşme cevabım A seçeneği olacaktır.
Diğer soruma geçtim. Hangisinde, cümlelerin hangisinde farklı bir söz sanatı kullanılmıştır? Ağaçlar hüzünle akşamı karşılıyordu. Ağaçlar nasıl hüzünle akşamı karşılasın? Kişileştirme. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Abartma, çok dertli bunu söylüyor. Halbuki abartıyor. Bugün kitaplar uykusuz kalmıştı. Kitaplar uykusuz kalamaz. Kişileştirme. Sözcükler mutlulukla yaşıyordu kitaplarda. Sözcükler mutlu veya mutsuz olamaz. Bu da yine insana özgü bir davranış, bir duygu durumudur. Cevabım B, abartma olmalı. Evet, bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Bakalım. Bir iş yerinde bütün hafta boyunca yedi kişi nöbet listesinde vardır. Bakalım. Ahmet, Bekir, Ceyda, Derya, Engin, Faruk ve Gizem. Bayanlar hafta sonu nöbet tutmamaktadır. O zaman ne yapacağız burada? Bayanlar hafta sonuna yazmıyoruz. Bayanları da çizelim. Derya, Ceyda ve Gizem hafta sonu olmayacak. Haftanın üçüncü günü Engin nöbet tutmaktadır. Şöyle pazartesi, salı yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tamam. Üçüncü günü yani çarşamba günü Engin tutuyormuş. E ile başlayan başka yok zaten. Engin diyebilirim. Şöyle. Tamam, bunu tamam. Hafta sonu bayan tutmuyor. Bunu da anladık. Ahmet ve Faruk hafta içi nöbet tutmamıştır. Ee, o zaman ne zaman tutacak Ahmet ve Faruk? Cumartesi, pazar. Buraya Ahmet, buraya Faruk deyin. Belki de tam terstir ama. Değil mi? Burada Faruk, burada Ahmet tutuyor olabilir. Kalsın. Bu da tamam. Ceyda'dan hemen önce haftanın ilk gününde Bekir nöbet tutmuştur. O zaman haftanın ilk günü Bekirse Ceyda'dan hemen önce Bekir ya, e buraya da Ceyda kalır. Geriye kim kalır? Faruk, Bekir, Ahmet, Engin kalır. Şey, Engin'i biliyoruz pardon. Ahmet'i biliyoruz hafta sonu. Bekir'i biliyor muyuz? Evet. Ceyda'yı biliyor muyuz? Evet. Tamam, iki kişi kalıyor. Bakalım, Faruk cumartesi günü nöbet tutmuştur. Hayır, belki de pazar tutmuştur. Ahmet ve Faruk ikisi hafta sonu ama hangisi hangi gün bilmiyoruz. Bu doğru değil. Ahmet pazar günü nöbet tutmuştur. Hayır, belki de cumartesi tutmuştur. İki tane ihtimal var Ahmet ve Faruk için. Bakın burada yazdık iki ihtimali. Ceyda salı günü nöbet tutmuştur. Evet, bakın bu kesin doğru. Gizem perşembe tutmuştur. Hayır, belki de cuma tutmuştur. Bilemeyiz bunu. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Evet, aşağıdaki cümlelerde bulunan altı çizili kelimelerden hangisinin kökünün türü diğerlerinden farklıdır? Köklerini bulacağız, farklı olanı işaretleyeceğiz. Kitap. Kök, kökü kitap değil mi? O zaman bu isim. Kökün türünü diyor. Bu isim köklü. Gerçek bir masal anlatacaktı dedem. Gerçek zaten kök halinde. İsim olur. Niye? Gerçekmek olur mu hiç? Olmaz. Yine isim. Su isim zaten kök halinde. Yine bu da gerçek gibi. Çizgi. Kökü nedir? Çizmek. Yani kökü fiildir. Cevabım Denizli olacaktır. Evet, aşağıdaki kelime gruplarının hangisinde yeni bir anlam kazanan kelimeler bir arada verilmiştir? Yani yapım eki alacak. Ev, evli. Tamam, yapım eki almış. Çiçek, çiçekler olmadı. Çekim eki almış. Sokak, sokakta yine olmadı zaten. Kitap, kitaplık. Bakın kitap ayrı bir şey, kitaplık ayrı bir şey. Yapım eki almış. Odun, oduncu. Gene odun bir isimken oduncu onu satan kişi anlamında kullanılmış. Ses, sessiz. Yine bakın kelime anlamı değişmiş. Cevap B olmalı. Yapım eki almış. Üç tane türemiş sözcüğüm var. Yine güller çekim eki, insanlık yapım eki, evet aşçı yapım eki ama güller bozuyor burayı da. Yolda, bakın evet bu çekim eki olmaz. Defterden olmaz, çekim eki. Parasız, bir tek bu yapım eki almış. İki tane bozuyor. Cevabım B seçeneği olmalı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Daha fazla yazılı videosu için de takipte kalabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.